Merhaba.
Hoş geldin. Hiç gelmeyeceksin sandım.
Niye bekledin o zaman?
Bekledim işte.
Hazırlanmam biraz uzun sürdü. Teşekkür ederim. Boran, bu arada sana söylediklerim için özür dilerim.
Ağam ne alırdınız?
Her zamankinden.
Anlaşıldı ağam.
Pardon. Bana ne içeceğimi sormayacak mısınız?
Ne alırsınız efendim?
Ne yiyeceğiz?
Ne istersen.
Ben de her zamankinden alayım.
Ne istiyorsa getir.
Anlaşıldı efendim.
Bu ne?
Senin için aldım. Açmayacak mısın?
Açacağım. Bunlar çok güzeller.
Babaannemden kaldı. Kaybolan küpelerinin yerine.
Teşekkür ederim.
Gençler ağa burada rahatsız oluyor, biraz sessiz olalım. Kusura bakmayın ağam. Gençler edep erkan bilmiyorlar. Sizi de burada görmemişler.
Pek yanık söylüyordu.
İçi yanık. Bugün sevdiğine vermişler.
Bırak söylesin türküsünü. Bizden de bir şeyler hazırlayıp götür.
Anlaşıldı ağam.
Boran, şey diyecektim. Yani hesap soruyor gibi olmayayım da. Yani sadece merakımdan.
Ne söyleyeceksen söyle Sıla. Ama önce onu bırak.
Daha bitmedi.
Ağamız gönderdi.
Sağ olasın ağam.
Sarı turnam, yeşil turnam, ak turnam, enginlerden yücelere bak turnam.
Şey diyecektim.
Yarın gözü yaşlı yolum gözlemiş, ona benim gözlerimle bak turnam.
Daha önce evli olduğunu neden bana söylemedin? Yezda'yı diyorum.
Yarın gözü yaşlı yolum gözlemiş,
Neden söylemedin?
Yeri gelmemişti.
ona benim gözlerimle bak turnam.
Narin anlattı da.
Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam.
Çok sevmişsiniz birbirinizi.
Bu derdimi sen anlarsın, yüreği
Bu konuyu kapatalım Sıla.
Peki Boran Ağa.
yaralı turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın, yüreği yaralı turnam. Sarı turnam ne de yanık ötersin, yolun ne yan ne tarafa gidersin. Uğrar isen bizim köye sılaya, nazlı yare benden selam edersin.
Daha gelmedik mi Boran?
Uğrar isen bizim köye sılaya, nazlı yare benden selam edersin.
Az kaldı, sabret.
Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam.
Başım dönüyor. İçmeyecektim o son kadehi.
Ben sana söylemiştim.
Bu derdimi sen anlarsın, yüreği yaralı turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın,
Ne oldu?
Havalar soğudu.
yüreği yaralı turnam.
Kış geldi değil mi?
Evet.
Yaz geçti yani.
Geçti. Ama yine gelecek. Merak etme. Anlaşıldı. Böyle olmayacak.
Yat yoksa yine başın dönecek. Yine ne oldu?
Benim de elimi tutar mısın?